Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Burası Sakarya BALCIOĞLU OTOGAZ L P G dönüşüm istasyonu. Günün montajlarını tek tek tamamladık. Bugün beş adet L P G dönüşümümüz vardı. Onlardan ilki Gölcük'ten gelen e, HYUNDAİ i yirmi iki bin yirmi bir model aracımızın L P G dönüşümü, yol testi, yol ayarları, kaçak kontrolleri an itibariyle tamamlandı. Bu aracımıza hangi ürünü uyguladık? Aracımıza tabii ki en iyilerin tercihi, kıymet bilenlerin otogaz dönüşüm kiti, üstün performans, yüksek sürüş keyfi yaşatan Prins Teknomax Plus uygulaması yaptık. Montaj detaylarına şöyle bakacak olursak L P G sistemimizin enjektörünü her zaman olduğu gibi bu noktaya konumlandırdık. Aracımıza yönlü nozul uygulaması yaptık. Regülatörümüzü gövdeye konumlandırdık. E, filtremizi her zaman olduğu gibi sabit bir şekilde buraya konumlandırdık. Aracımızın e, L P G sistemimizin elektronik beynini aracın kendi beyninin hemen arkasına sabit bir şekilde sudan etkilenmeyecek bir bölgeye sorunsuz bir şekilde konumlandırdık. L P G sistemimizin düğmesini ne yaptık? L P G sistemimizin düğmesini müşterimizin isteği üzerine bu noktaya konumlandırdık. Aracımız otomatik vites iki bin yirmi bir model HYUNDAİ i yirmi beş bin yüz kilometrede, henüz jelatinleri üstünde, şöyle göstermek istiyorum. Bu aracımıza nasıl tank uyguladık? Aracımıza tabii ki simit tank uygulaması yaptık. Ee, kırk iki litre simit tankımızı muayeneden geçecek şekilde sorunsuz bir şekilde aracımıza entegre ettik. Ee, Prins Teknomax Plus'tan şöyle çok kısa bahsetmek istiyorum. Diğer videolarımızda, Facebook'taki ve YouTube'daki videolarımızda bahsettiğimiz gibi Prins Teknomax Plus yüzde ellinin şu an yüzde elli net kullanıma göre yüzde ellinin üzerinde de şu anki şartlarda yakıt tasarrufu sağlatmakla beraber L P G'den dolayı kesinlikle arıza lambası yaktırmaz. Zengin karışım, fakir karışım gibi hataları Prins Teknomax Plus sistemimizde almayız. Bunun sebebi O B D sistemi olmasıdır. Yani aracın oksijen sensörlerinden almış olduğu anlık yakıt verilerini L P G sistemine kopyalayarak aracımızın zengin karışım, fakir karışım gibi hataları düşmesini engeller. Aracımız HYUNDAİ i yirmi Türkiye grubundan e, bize Gölcük'ten geldi. Gölcük'ten Sakarya L P G dönüşüne gelen aracımızı yaklaşık dört saat süren montaj serüveninin ardından L P G ile buluşturduk. Ee, şöyle abi, evet abi hayırlı olsun. Sana da çok kısa bir söz verelim.
Teşekkür ederim. Ya
Herkese çok kısa bir söz veriyoruz. Ne diyorsun? Yeni aracına Prins uyguladın.
ben evet.
Ee, biraz geç mi kaldın? Erken mi oldu? Nasıl oldu? Biraz anlat. Benzin nasıl yakıyor bu araba?
beş bin kilometrede daha yani aşırı derece benzin yakıyordu.
Evet.
Artık yani burama kadar geldi.
<laughs> Geldi.
Dayan dayanamadım. i yirmi grubundan sizi araştırdım.
Evet. Evet abi.
E, yorumları iyiydi. Yani ben de Gölcük'ten kalktım, buraya kadar geldim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz abi.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Yani sürüş de yaptık.
Hayırlı olsun inşallah.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, yol testine çıktık.
Evet.
Benzine göre bir fark hissettiniz mi?
Yani herhangi bir fark yok. Klimayı da açtık.
Evet.
Bana yeterli derecede. Benim için az yaksın, az kaçsın önemli değil ama çok kaçıyor yani.
Yeterli. Evet. Tamam. Hayırlı olsun abi.
Arabadan memnunum. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın inşallah.
Elinize sağlık. Sağ olun. Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, bir i yirmi aracını daha L P G ile buluşturduk. Facebook üzerinden Emre Balcı, YouTube üzerinden BALCIOĞLU OTOGAZ yazarak montaj videolarımıza erişebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Kalın sağlıcakla. Saygılar, sevgiler.